Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu. Tüm hamdler yalnız bir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ve huvel aliyyul azim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ondan başka ilah olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan hay kayyum, yarattıklarını gözetendir. Göklerde ve yerde olan ancak O'nundur. O'nun izni olmadan katında şefaat edecek kimdir? Onların işlediklerini işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka, ilminden başka hiçbir şeye kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetebilmesi ona ağır gelmez. O yücedir, O büyüktür. Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad, allahu samed, lem yelid ve lem yuled, ve lem yeküllehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس Bismillahirrahmanirrahim. De ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şeyden müstani ve her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. De ki yarattıklarının şerrinden, bastırdığı zaman karanlığın şerrinden, düğümlere nefes eden büyücülerin şerrinden, haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden tan yeri ağartan Rabbe sığınırım. De ki insanlardan ve cinlerden ve insanların göğüslerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden insanların ilahı, insanların hükümranı ve insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Esbehna ve esbehal mülkü lillah والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذابي. fin nari ve azabi fil qabr. Sabahladık. Mülk de Allah'ın olarak sabahladı. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır. Ve O her şeye gücü yetendir. Rabbim senden bugünde olan ve bugünden sonraki hayrı ister. Bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerden sana sığınırız. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nüşur. Allah'ım, seninle sabahladık ve seninle akşamladık

sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yok. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdim ahd ve vaad üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerime olan nimetlerini ve de günahlarımı kabul ve itiraf ediyorum. Beni bağışla. Şüphesiz günahları ancak sen bağışlarsın. Allahümme inni esbehtu uşhidüke ve uşhidu hameleti arşike ve melaiketike ve cemi'i halkike. İnne Allahu la ilahe illa ente vahdeke la şerikelek ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allah'ım senin kendinden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed'in de kulun ve resulün olduğuna seni arşı taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halkike fe minke vahdeke la şerikelek fe lekel hamdu ve şükür. Allah'ım benim veya kullarından biri yanında sabaha çıkan her nimet ancak sendendir. Ortağın yoktur, hamd sanadır, şükür sanadır. Allahümme afini fi bedeni, Allahım, afini fi sem'i, Allahım, afini fi basari, La ilahe illa ente, Allahümme inni e'udhuke minel küfri vel fakri ve e'udhuke min azabil kabri, La ilahe illa ente. Allah'ım bedenime afiyet ver, Allah'ım kulağıma afiyet ver, Allah'ım gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yok. Allah'ım küfürden ve fakirlikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yok. Hasbi Allahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbi Allahu la ilahe illa Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbi Allahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yok. Ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir. Allahümme inni es'elkel afve vel afiyete fid dünya vel ahireti. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك عظمتك أن أغتال من تحتي اللهم دنيا وآخرت سندن أف وآفيت Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet dilerim. Allah'ım, kusurlarımı gizle ve korkularımdan emin kıl. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru. Yere batırılarak altımdan helak edilmekten azametine sığınırım. Allahümme alimel gaybi ve şehadeti fâkıra semâvâti vel ard Rabbi kulli şeyin ve melikehu eşhedü en la ilahe illa ente e min şerri nefsi ve min şerri şeytani ve şerikihi ve en iftaraka ve en iqtarafa ala nefsi su'en ev ecurrahu ila müslimin gizli ve aşikarı bilen göklerin ve yerin yaratıcısı Allah'ım her şeyin Rabbi ve sahibi. Senden başka ilah olmadığına şahadet ederim. Nefsimin şerrinden sana sığınırım. Şeytan ve şirkinin şerrinden, nefsime kötülük etmekten veya o kötülüğü bir Müslümana, bir Müslümana götürmekten sana sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve lâ fissemâ ve huves بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في la ولا في السماء وهو السميع العليم بسم İsmiyle yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. O hakkıyla işten ve her şeyi bilendir. رضيت بالله ربًا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا رضيت بالله ربًا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا رضيت بالله ربًا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيًا رب olarak Allah'tan din olarak İslam'dan Nebi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Ya hayyu ya kayyumu bi rahmetike estagithu eslih li şe'ni kullahu ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Ya hay ya kayyum rahmetinle yardım dilerim. Tüm işlerimi ıslah et ve beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma. أسبحنا وَأَسْبَحَ الْمُلْكُ لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده بملت بملك العالمين ربي olan اللهن olarak لدك Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, zaferini, nurunu, bereketini ve hidayetini dilerim. Ondaki ve sonradaki şerden sana sığınırım. Esbahna ala fetratil İslam ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim'e hanifen müslimen ve ma kana minel İslam fıtratı, ihlas kelimesi ve Nebimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere müşriklerden olmayan Müslüman ve hanif olan babamız İbrahim'in milleti olarak sabaha eriştik. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. سبحان الله وبحمده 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 الله كندسنا حمد درك تم نقصان نقلاردان لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير La ilahe illallah wahdahu la shareeke le lehul mulku ve lehul hamdu ve hu ala kulli shayen kadir La ilahe illallah wahdahu la shareeke le lehul mulku ve lehul hamdu ve hu ala kulli shayen kadir Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk onun ve hamd onadır ve o her şeye gücü yetendir.